Değerli basın mensupları, öncelikle e, bu etkinliğimize, bu davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, dijitalleşen dünyada artık e, birçok hizmete, birçok günlük ihtiyaca insanlar dijital e, platformlar aracılığıyla hızlı bir şekilde erişmek istiyor. Biz de bu ana fikirle e, hareket ederek e, Şehir projemiz kapsamında Şanlıurfa'mızın AltıÜç isminde e, dijital e, şehir ve sosyal medya uygulamasının yazılımını geçtiğimiz iki yıl içerisinde geliştirerek bu e, uygulamamızı yayınlamıştık. Şu an itibariyle e, Şanlıurfa'mızda altmış bin aktif kullanıcıya ulaşmış olan uygulamamızla e, şehrimizde yaşayan insanlarımızın bu tür dijital ihtiyaçlarını, anlık ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir düzeye geldik. Tabii Şanlıurfaspor Kulübümüz bizim e, Şanlıurfa'mızın, ilimizin markası. Bu marka değerini, bu markayı daha da yüceltmek, daha da büyütmek, şehrimizi ulusal ve uluslararası alanlarda da temsiliyeti düzeyinde imajını yükseltmek amacıyla da e, Şanlıurfaspor Kulübümüz, yani şehrimizin markası olan Şanlıurfaspor Kulübümüzle şehrimizin marka değerini yükselten AltıÜç uygulaması arasında kurumsal bir işbirliği protokolü e, yapmak e, hasıl oldu. E, tabii birçok istişareler sonucunda bunu e, Sayın Başkanımın da ve yönetimimizin de e, teveccühüyle böyle bir e, protokol e, geliştirildi. Bu protokolün kapsamında asıl amaçlanan şey tamamen Şanlıurfaspor Kulübümüzün e, e, marka değerinin daha da yükseltilmesi, kulübümüzün taraftarla etkileşiminin ve halkımızla etkileşimimizin daha da arttırılması ve buna bunun yanında aynı zamanda e, online olarak e, kombine biletlerimizin de hem Türkiye'deki diğer illerde, tüm Türkiye çapındaki hemşehrilerimize ulaştırmak, hem de belki e, yurt dışında takımımıza destek olmak isteyen yine hemşehrilerimize ulaştırmak açısından e, uygulamamız üzerinden online olarak kombine biletlerin de satışıyla ilgili bir yazılım altyapısı geliştirdik ve bunu da Şanlıurfaspor Kulübümüzün hizmetine sunduk. E, amacımız hem taraftarla etkileşimi sağlamak dedik, hem de bunun yanında kulübümüze maddi destek sağlamak. E, tamamen e, bu amaçla böyle bir e, protokol geliştirildi ve e, bu protokol bugün itibariyle e, sizlerin de huzurunuzda hayata geçecek. E, bu an, e, bunun için emeği geçen e, ve başta bu e, düşüncemizi destekleyen Sayın Başkanım ve yönetimine e, AltıÜç olarak teşekkür ediyorum. E, buyurun başkanım.
AltıÜç sosyal medyanın sahibi e, Zeki Yıldırım Beyefendi'ye e, Şanlıurfaspor'a yardım amaçlı yapmış olduğumuz e, bu toplantı e, kulübüm adına, yönetim adına Zeki Bey'e öncelikle bir teşekkür ediyorum. E, ve tüm Şanlıurfalılara da bir örnek davranış olarak görüyorum. AltıÜç e, sosyal medya uygulaması zaten son zamanlarda bayağı Şanlıurfa'da e, duyulan, reklamı yapılan, e, güvenilir bir site. E, biz de Şanlıurfaspor olarak Zeki Bey'le bazı görüşmelerimiz oldu. E, Urfa e, merkezde zaten kartımıza e, belli oranda bir ilgi var ama bunu hem şehir dışına hem tüm yurt dışına, dünyaya yaymak için AltıÜç e, sosyal medya bizim için e, gerçekten çok önemli. E, biz e, bu konuda Zeki Bey'e, Zeki Yıldırım Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfaspor'dan en ufak bir e, ödeme de istememiştir. Direkt bunu Şanlıurfaspor için yapacaktır. E, ben Zeki Yıldırım Beyefendi'ye Şanlıurfaspor Yönetim Kurulu adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu anlaşmamızın her iki tarafa da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.